Var hocam, e, bir değerli izleyicimizden.
Buyursunlar.
E, Selahattin Eskitoğlu. Hidroksiklorokin, e, azitromisin, e, oseltamivir, oseltamivir, evet.
Klorokin, azitromisin, oseltamivir.
Üçlü ilaç kombinasyonu diyor. Kombinasyonu Covid on dokuz için kullanılıyor. Bu ilaçların kalp ritmini bozma yan etkileri var. Bu ilaçların sebebiyle kalp krizinden ölenler var. Bu ilaçlar kullanılmadan önce hastaların öncelikle E K G kontrolü yapılıyor mu? Ee,
Vallahi çok teknik bir konuyu soruyor ama ben şöyle söyleyeyim size.
devam ediyor, bitireyim mi hocam?
Bu tabii ki buyursunlar.
Ee, e, Ataşehir'den yazıyor. Allah aşkına sorar mısınız? Asemptomatik olanlar, evet, e, virüsün yayın, yayınladığı söz konusu iken özellikle çocuklara neden bu maske zorunludur?
Asemptomatik, belirti göstermeyen.
Çocukların kalp atım hızı ve oksijen e, satürasyonu açısından bu maske zararlı değil midir? Dünya Sağlık Örgütü'nün Covid on dokuz konusundaki çelişkili açıklamaları konusunda görüşlerini de sorar mısınız demiş.
Vallahi Dünya Sağlık Örgütü Covid konusunda zaten çelişkili, baştan çelişkili başladı. Orada şuna veriyorsunuz, yani yeni bir hastalık var, hastalığın insanlarda nasıl seyredeceği bilinmiyor. Kağıt üstünde farelerde denemişler, onu biliyorlar ama insanda da aynı senaryo tutup tutmayacağını bilmiyorlardı. Şu an artık biliyorlar. Sözü geçen ilaçların hepsinin bir takım yan etkileri var. Doğru, Q T aralığını kalp ritminde uzatmak ve düşürmek gibi, bloke etmek gibi bir sorun yaratabiliyorlar.
Evet.
Klorokin için de geçerli. Bunu söyleyen, kullananlardan, yani kırka mırka düştü dedi. Yani kırk ile yüz otuz arasında gitti geldi ritim dedi. Bunu söyleyen bir arkadaşım, meslektaşım benim. Dolayısıyla öncesinde ama E K G'ye baktığınız zaman bir şey görmeyebilirsiniz. Teknik olmakla birlikte önceden E K G kontrolüyle bu ilacın yan etkisinden bertaraf olabilir miyiz? Biraz zor. Çocuklara maske taktırılır mı, taktırılmaz mı meselesi, o da politik bir karardır. Yani Dünya Sağlık Örgütü diyor ki bu gençlere de bulaşıyor. Sizin bildiğiniz gibi değil. İşte siz hep bunu altmış beş yaş üstü, altmış beş yaş üstünde mesela zulümdür.
Zulüm değil mi?
Tabii altmış beş yaş üstünde lütfen öyle iyimser olarak bakmasınlar. altmış beş yaş üstü toplumun hafızası.